Yarından itibaren Avrupa'da seçim günü. Aynı şekilde bizim içinde bulunduğumuz ülke Avusturya'da seçim günü. yirmi yedi Nisan'dan itibaren buradaki seçmenlerimiz, Avusturya'daki seçmenlerimiz, ama hemen belirteyim Avusturya dışından da Avrupalı seçmenler gelirse veya yurt dışı seçmenler gelirse Avusturya'da oy verme olanağına sahipler. Yani sonuçta yurt dışı seçmenler diyeyim. Hani ister Avusturya'da olsunlar, ister komşu ülkelerde ki örneğin Hırvatistan'dan ve Slova-, Slovakya'dan veya Slovenya'dan da bize gelebilirler. Her halükarda yirmi yedisinden, Nisan ayının yirmi yedisinden Mayıs ayının dokuzuna kadar sabah dokuzdan akşam yirmi bire kadar bizim Viyana, Salzburg ve Bregenz başkonsolosluklarımızda oy verme hakkına sahipler. Yani bu olanak mümkün onlar için. Ve şunu da hemen belirteyim, eğer akşam yirmi bir dedik ama akşam dokuza on kala hala sıra bitmediyse, hani saate bakıp birazdan dokuz olacak, yirmi bir olacak, ben döneyim demesinler. Sıra bitene kadar da onları içeri almaya ve oy vermelerine olanak sunmaya devam edeceğiz. Bunun yanı sıra bir ilk olarak Avusturya'da yirmi dokuz otuz Nisan ve bir Mayıs tarihlerinde Innsbruck, Graz ve Linz kentlerinde de oy verme imkanı var. O kentlerde veya o kentlere yakın bölgelerde yaşayan vatandaşların hiçbir şekilde eğer istiyorlarsa Viyana'ya, Salzburg'a gitmek gibi bir zorunlulukları yok. İsterlerse dediğim üç gün, tekrarlıyorum, yirmi dokuz otuz Nisan ve bir Mayıs günleri sabah dokuzdan akşam on sekize kadar oy verme olanakları var ve aynı hakkı onlar da sahip.